Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ashampoo Burning Studio 2015 programı incelemesini yapacağız. Arkadaşlar bu programımız alanın en iyi veri yazma programlarından bir tanesi. Türkçe bir arayüze geliyor. Ashampoo firması genelde programlarında Türkçe dil desteğine yer veriyor. Şu anda programın özelliklerini görebiliyorsunuz. Hani dosya ve klasörleri yakabiliyorsunuz bununla. Yine filmleri, DVD'lerinizi yazabilirsiniz. Yine MP3 CD'leri ya da farklı tarzda müzik CD'leri oluşturabiliyorsunuz. Yine farklı tarzdaki ISO dosyaları olsun, değişik imaj dosyaları olsun, bunları bu program vasıtasıyla yazma işlemini yapabiliyorsunuz. Oldukça kaliteli bir program Ashampoo Burning Studio 2015 programı. Alanın en iyi programlardan bir tanesi. Zaten günümüzde bu tarz programlar ilk Türkiye'de hani en fazla popüler bir zamanlar Nero'ydu. Nero'yu herkes kullanıyordu. Şimdi daha sonra Ashampoo bu yazılımını piyasaya sürdü ve oldukça beğeni topladı bu programda. İncelediğimiz sürümün ücreti 49.95 dolar. Bu bölümden görmüş olduğunuz gibi özelliklerini detaylı olarak göz atabiliyorsunuz. 200 MB'lık bir kurulum dosyası var. Kurulum dosyasını daha sonra kurulum dosyasını indirdikten sonra kurulumunu birlikte gerçekleştirdikten sonra da arayüzle ilgili detayları görebileceksiniz. Bu program gerçekten alanın en iyi veri yakma programlarından bir tanesi. Görmüş olduğunuz gibi özellikler burada işte. %15'e kadar daha hızlı yazdırma ve kodlama özelliği var yenilenmiş olaraktan. Diğer farklı türdeki CD, DVD ve Blu-ray dosyalarınızı yazdırabiliyorsunuz. Yine filmleri yakabilirsiniz daha önce söylediğim gibi. Bu özellikleri buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Programın ayrıca zaten görmüş olduğunuz gibi arayüzü de sitesi de Türkçe özellikleri barındırıyor. Türkçe dil desteği sunuyor. Bu şekilde siz de özelliklere göz atabilirsiniz. Girmemişsin ki. Ne yaptın ya? Evet arkadaşlar, şimdi programın arayüzüne bir geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi şimdi burada da evet arayüze geldi şu anda programın. Evet, oldukça sade bir arayüzü var. Yani oldukça da etkileyici bir arayüz aynı zamanda. Programı şöyle tam ekran olarak ayarlayalım isterseniz. Evet, hemen yukarı kısımda göreceğiniz gibi sol menüde dosya ve klasör yazdı seçeneği var. Yedeklemeleri geri yükle var. Müzik CD'leri oluşturabiliyorsunuz. Film ve slide gösteri oluşturabiliyorsunuz. Yine albüm kapakları yapabilirsiniz.
Disk kopyalayabilirsiniz. Yine disk imajlarınızı oluşturabiliyorsunuz. Gelişmiş fonksiyonlar kısımları görmüş olduğunuz gibi burada mevcut. Bununla birlikte arkadaşlar şimdi daha detaylı incelemenin içine geçecek olursak, evet, görmüş olduğunuz gibi dosya ve klasör yazdık seçenekleri de bunlar mevcut. Yeni disk, disk böl, şifreli yeni disk, diski güncelle gibi seçenekler var. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi özellikler bunlar. Programı siz de kuruyup denemek isteyebilirsiniz. İncelememizin sonuna geldik. Sağlıcakla kalın.